Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün menekşe fidesi yapacağım arkadaşlar. Bir de Japon gülü fideleyeceğim. İkisinin de fidesini yapacağım arkadaşlar. Bunlarla ilgili sizlere biraz bilgiler vereyim. Bakın arkadaşlar, böyle orta durumda yapraklardan fideler aldım. Şu şekilde. Bir de şunu koyacağım. Bu dördünü şunun içine fideleyelim. Pek bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Sadece böyle normal toprağa diktik. Böyle dikildi bakın. Evet, bu şekilde. Böyle. Evet arkadaşlar, böylece buradan diktik. Şimdi buna ilk olarak can suyu verelim. Az bir şey böyle hepsinin dibine birazcık. Fide yapraklarımız taze olduğu için şoka girmesinler. Böyle ıslansın dipleri hemen. Böyle arkadaşlar. Bunu 2 gün daha sulayalım. Böyle az bir şey. Ondan sonra normal toprağa kurudukça su verelim arkadaşlar. Bunu aydınlık bir ortama koymam gerekiyor böyle. Güneş almayacak arkadaşlar. Güneş almayan aydınlık bir pencere önü ya da herhangi bir yer. Böyle ama aydınlık olması lazım. Daha sonra ihtiyacı oldukça da suyunu verirsek bu onun için yeterli olacaktır. Şimdi buna da Japon gülü fideleyeceğim arkadaşlar. Şunu şöyle buraya koyalım. Bakın böyle bir fidemiz var. Bunda da pek bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Böyle normal tam toprağımızın ortasına gelecek şekilde böylece fidemizi yerleştirelim. Daha sonra buna da can suyu vermemiz gerekiyor.
Bunu suda da köklendirip yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben böyle hemen koparır koparmaz dikim yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir de arkadaşlar daha önce köklendirme yapmıştım. Sadece sera ortamında böyle artan menekşe yapraklarımız vardı. Bunları koyalım böyle. Bunları bunun içine atalım. Böyle. Bakın. Daha önce bundan da yapmıştım ama bunu bir de sizlerle birlikte deneyelim arkadaşlar. Buna çok az bir su. Hemen şöyle az bir su verelim, yeterli. Evet. Bu yeterli arkadaşlar. Hatta şunu da unutmuşuz. Bunu da koyalım içine. Bu şekilde kapatalım. Ve normal yarı gölge bir yere koyalım. Böylece beklesin arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Yani 2-3 günde bir açıp bir havalandırıp kapatabiliriz. Yoksa beklesin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.